Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Catchers oynayacağım. Aslında ikinci bölümü ama ben hocam <laughs> ben arkadaşlar oyunu sildiğim için silmiştim, oynamıyordum bir aralar. Beni biraz geriden başlattı bakın arkadaşlar. 15 leveldim o videoda. Şimdi 11 level oldum sizin. Ay 10 level oldum. Ne 11'i tövbe. Bu iki yerde açıktı. 12 ve 14 arkadaşlar zombisi.
Video baştan al o zaman.
Şimdi arkadaşlar size bu oyunu bilmeyenler için anlatayım. Şimdi biz ticaretçiyiz. Zombi ticaretçisi. Onların suyunu çıkartıp satıyoruz ve bu deli adamlar da içiyor. Ondan ben oyunun sonunu hiç bilmiyorum ama oyunun sonu şöyle olabilir. O zombi suyunu içen adamlar öğreniyor olabilir zombi suyu içtiğini. Bilmem, gerçekten bilmiyorum öyleyse de. Hop. Bunu çok eskiden, yani çok eski dediğim 10 veya 9 ay önce çekmiştim arkadaşlar. Neredeyse bir yıl olacak birkaç ay sonra. Aslında ilk videom o değil. Diğer videolarım çok kötüydü. Onları sildim arkadaşlar. Bir yıl önceki videolarımı sildim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Siz de bu videoda 11 level olup Siz de bu videoda 11 level olup arkadaşlar videoyu kapatacağım veya 11'de biraz bekleyin arkadaşlar,
Zaten 11 level geldi.
geldim arkadaşlar. Şimdi kaç para gerekiyor? Hocam arkadaşım ben 11 level oldum, video 2 dakika mı olacak gerçekten? Yok, ben biraz daha oynarım. Lan. Ya sıçacağım amına koyayım. Ya. Evet arkadaşlar geldik. Yanımda bir otistik var. Habire gülüp duruyor. Kendisinin de kanalı var.
Sil baştan al videoyu.
Hayır. Ya Utku bak. Heh. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum abi sil baştan al da bok gibi oldu oğlum video ya.
Arkadaşlar şimdi şunu güçlendirmemiz gerek ama 2500 istiyor. O yüzden sıkıcı. Evet, bunu 2500 yapalım, bunu yükseltelim arkadaşlar.
Sakinleştirici alalım. Zaten A'nın şey çok az. Bir mermiyle ne kadar zombi yakalayabilirim ki? Hop, S S S. Boom. Ahmet Muhsin. Necdet Amsoy.
<laughs> Oğlum dalga dalga.
<laughs>
Videoda niye söyledin oğlum? Kapa şu videoyu. Çekeceğim videonun da.
Hayır.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayan, abone olanın götünü sikeyim.
Ya sus sus arkadaşlar, bu arada kusura bakma Necdet, izliyorsan videoyu izlersen yani.
Necdet.
<laughs>
Arkadaşlar bunun kanalına abone olun. Like da atın, yorum da atın.
Ya şu zombiyi kolumla bir vuramadım ki. Kolum var ama kolum yok.
Like atanın götünü sikeyim.
<laughs>
Pardon, atmayalım, pardon.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu video çok kötü oldu.
Hala niye çekmeye devam ediyorsun o zaman? O gizli gizli oğlum.
Ask AI. Dibuja un hámster bebé.
Siktir git Utku.
Hazlo triste. Mil veces más triste.
Bekleyin artık.
İnternetsiz kullanılıyor.
Heh, evet arkadaşlar. <laughs> Amına koyayım senin Utku. Şimdi ne yapacağız? Şunlara basalım, bir para gelsin. Biz gidip oynayana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom çok izlenmiş önceden çektiğim.
7 görüntü.
Bu videoyu da o kadar izlerseniz çok sağ olun. Yani daha doğrusu.
Teşekkür ederim diyeceğim.
Yani teşekkür ederim. Bir tane otistik var. Onun kanalının ismini de vereyim. goatnaldo31, açıklamalara veririm bakarsanız.
Kanka bu videoyu sil lütfen.
<laughs> Hayır.
Bu videoyu sil oğlum.
Hayır.
Bok gibi video oldu.
Bu videoyu sil diyor arkadaşlar bana.
Arkadaşlar bu videoyu izleyelim ben götünü.
<laughs> Ya.
Bu kanala abone olanın da amına koyayım.
Hop. Ah dur. Ah tamam.
Arkadaşlar oynamayı bilmiyor daha.
Hop.
Paslanmış artık.
Ay, hop. Bana öyle diyor da kendisi hiç yakalayamıyor arkadaşlar.
Diğerine bak. Hadi onlar kaç sene güler ya. Hadi kaçın ya. Ama götü de attılar bu.
<laughs> Ya hayır ya.
Onu söyleyeyim sana.
Hayır oğlum ya. Ya kanka video bok gibi oldu oğlum ya.
Sil baştan alalım.
Hayır oğlum ya.
Video bok gibi oldu diyor. Kendisi veriyor.
Tabii senin için. Bak sinirlendirdin oğlum bu sefer. Yemin ederim o burnunu kırarım ha.
Tamam bana ne ya, yürü git.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda ne kadar reklam koymaya başlamış anlamıyorum ki.
İnternette kullandığın için reklam çıkıyor oğlum.
Bana ne? İnternet kullanınca daha güzel oluyor. Şimdi bunu ne kadar lazımdı?
Yani internetin maravası mı atıyorsun ki?
Bunu yükseltmemiz için ne kadar para lazımdı bakalım. Ya yine çalışmıyor. Mağaza. Ya yine çalışmıyor orası. Ah.
Anladım tutar.
Arkadaşlar 2 saniye bekleyin.
Videoya bak.
Evet arkadaşlar. Az önce oyunda bir sıkıntı oluştu. O yüzden oyundan çıkıp tekrar girdim arkadaşlar.
Kanala abone ol.
Hop. Şunları çıkalım yine. Tamam. 14 saniye kalmış. Bekleyelim. Hop tamam. SSSUV. Behemoth SUV. Behemoth SUV. <laughs>
İşte bakalım.
Evet sıçtım batırdım.
Ya sanki adam akıllı video çek. Bu ne oğlum ya?
Ha ha ha. SSSUV. SSUV.
Umarım çıkar. Arkadaşlar buna kim abone olur abi?
Hop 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 hop.
Benim abonem fazla benim.
Senin ananın ama ağzımı bozduracaksın Utku, yeter ha.
Tamam bozulur.
Bok gibi video oldu. Kimse izlemez ki oğlum bu videoyu ya senin yüzün.
Hala daha çekmeye devam ediyorsun. Mal mısın oğlum sen ya?
Çekeceğim oğlum, bana ne?
Bana ne oğlum ya? Niye anlamadım
Up SSUV. Ve çaylak yakalayıcı derecesinden hangi dereceye geçtik? Amatör avcı. Oha. 5 tane de elmas verdi. Tamam o zaman hemen şef şapkasını alıyorum ben arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ekstralardan arkadaşlar şuradan bunu alalım diyecektim ki 8 veya 7 tane daha gerek. Of. Bu 2500 değil mi? Şunu tamam. Heh. Benim 2 dakika beklememiz gerek arkadaşlar. <clears throat> Bunlar da çok az oldu. Arkadaşlar 3 tane şey harcamak istemiyorum. Çünkü o şef şapkası çok işe yarıyor. Onu almak istiyorum hemen. Birazcık bekleyelim. Ben doldu mu size söylerim. Arkadaşlar sıkıcıyı yükselttim. Yükseltmedim. Ve şimdi bir dakika var arkadaşlar. O yüzden biraz bekleyelim. Zaten birazdan sıkıcıyı yükseltme şey gelecek. Onu yükselttikten sonra videoyu bitireceğim. Zaten çok gereksiz bir video oldu. Ne yar bir videoysa artık.
Ya bakma lan öyle. Şimdi görüntüyü açacağım, yüzünü göstereceğim, geri kapatacağım ya.
Yürü git oğlum, bizim taş mı yok?
Var bu arada Mobizen'de, görürsen. Gösteririm. Senin ananın amı. Allah küfür ettiriyor ya. Tam da ezan okunuyor bir de.
Sen ettin oğlum, ben sana etmedim.
Tövbe. Heh, 2500 oldu arkadaşlar. Yarın da yeni video gelecek arkadaşlar. Şu zaten sadece şu ürün sat da olacak. O ürün satı da tamamladığımız zaman yani 12 levelde size görüntü paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hoşça kalın.